Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, on yedi yirmi üç Temmuz haftası gökyüzü burcunuza nasıl yansıyacak? Sevgili oğlaklar, bu hafta e, pazar günü Aslan Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ay sizin e, para alanınızda, krediler, borçlar, vergiler, sigortalar alanınızda yer alacak. Bu da sizi demek ki hafta boyunca biraz daha iş ve para odaklı bir e, konuma getirmekte. Belki bir ticari girişim için para gereksiniminiz var veya bütçenizi toparlamak için kredi veya borç bulmak çabası içerisindesiniz. Veya bir iş girişiminizle ilgili müşterilerle görüşmek ve onların fikrini almak sizin için ön planda. Bu konuda hafta sonundan itibaren çok daha rahatlayacaksınız ve sizin için olumlu enerjiler söz konusu olacak. Ama bu hafta yine para konularında kendinizi biraz daha dengelemek ve mantıklı davranmak durumunda hissedeceksiniz. Diğer taraftan çalışma ortamında gerçekten arkadaşlar, iş arkadaşlarıyla iletişim sizin için çok daha rahat olacak. İş ortağınızdan veya iş arkadaşınızdan maddi olarak yardım görebilirsiniz. Zihinsel projelere veya atılımlara destek bulabilirsiniz. Zihinsel işlerden para kazanan oğlaklar için hakikaten hafta ortasından itibaren oldukça iyi bir enerji var. Diğer taraftan kurslar, eğitimler, kardeşlerle ilişkiler, kısa geziler planlayabilirsiniz ve yakın çevre ilişkileriniz sizin için gerçekten olumlu olacaktır. Diğer taraftan bu hafta ailenize biraz daha hafta başında önem göstermek durumundasınız. Evde daha fazla vakit harcayabilirsiniz. Ailenizle, ebeveynlerinizle ve çocuklarınızla ilgilenebilirsiniz. Bu anlamda belki iş ortamınıza biraz daha fazla enerji sarf etmek isteyeceksiniz ama bunu belki gerçekleştiremeyeceksiniz. Cumartesiden itibaren daha rahatlayacağınızı düşünüyorum. İyi bir hafta dilerim.